Merhaba sevgili hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte en kolayından bir bere yapacağız. Evet, bu elimde gördüğünüz bere kızımın halihazırda kullanmış olduğu beresi. Ölçü olarak bunu kullanacağım. O yüzden bu burada. Malzeme olarak ne kullanacağız? Evet, şöyle hemen eskiyen bir kazağımızı göstermek istiyorum. Şöyle kazağın bel kısmından güzel bir bere çıkaracağım arkadaşlar. İşlemimize başlamadan önce hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza eğer hala abone değilseniz abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşarak bizlere destek olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Şu kısmının esnekliğini yitirmemiş olmasına özen gösterelim arkadaşlar. Eskiyen kazaklarımızı değerlendirirken. Şöyle koyacağım bereyi, şu şekilde keseceğim. Aslında bilindik bir işlemdir ama küçük püf noktaları da var tabi. Aynı formda bir şapka yapacaksanız dikkat etmemiz gereken hususlar, mesela bunun katlanma yeri var şu şekilde. Aynı şekilde uzun yaparsam buradaki bere çok uzun olacak ve bunun katlama yeri de şu şekilde olacak. Buranın ters kısmının görünmesini istemiyorsanız vesaire şeklinde bir ayarlama yapabilirsiniz. Mesela böyle çevirdiğinizde görüntü düzgünse, katlanmış bir bere kullanmak istiyorsanız uzun yapabilirsiniz. Yok ben katlanmış bere istemiyorum, düz bir görüntü olsun derseniz yine ölçü olarak kullanacağımız bereyi bu şekilde katlayarak koyup ya da uzatıp koyarak da ayarlamanızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle uzun olarak yapacağım. Hatta şöyle bir tık da 1-2 santim kadar da uzatacağım. Görüntümüz bu şekilde olacak. Şimdi bu işlemi tersten yaparsak aslında daha mantıklı olacak. Daha kolay dikeceğiz ama yönünü de çevirebiliriz. Çok da fark etmeyecektir. Şuradan sınıyorum, görünüyor. Dikiş payını da bırakarak, çünkü biraz da dikeceğiz. Hafiften dikiş payını bırakarak kesiyorum. Buradan da aynı şekilde. Keserken de göstermek istiyorum. O yüzden şöyle biraz çekiyorum önüme doğru.
Evet, kesme işlemimizi gerçekleştirdik. Epey büyük görünüyor ama buradaki dikiş payını dediğim gibi sökülme ihtimalini düşünerek biraz derinden dikeceğiz tabii ki. Bu yüzden derince kestik. Şimdi tersine çevirdim. Burası ve şurası ters yüzü, düz yüzü de birbirine bakıyor. İğnem ve ipliğimi hazırlamıştım. Hemen şöyle alıyorum. Yine koyu renk bir iğne iplik. İlk önce şöyle bakın baş kısmından tutturacağım ipimi sökülmemesi için. Çünkü şuralar sökülmeye müsait gördüğünüz gibi. Şöyle bir ilmek atıyorum. Aslında düğümledim. Şuradan geçiriyorum bakın. Bu da iğnenin üzerinde kalıyor. Alttaki ipimi de şöyle geçiriyorum. Şöyle aslında burada bir sağlamlama yapıyorum. Bunu iri iri yapabilirsiniz. Dediğim gibi sağlamlık açısından yapacağım bunu. Ya da şu şekilde de olabilir arkadaşlar. Daha kolayını göstereyim. Biraz daha sıkı, alttan üste, alttan üste, hem düğümsüz daha estetik görünecektir dışarıdan bakıldığında. Bakın gördüğünüz gibi şöyle alttan üste geçiyorum sadece. Buradaki amacım sökülmesini engellemek. Bu şekilde beremizin tüm kenarını dikeceğiz alttan üste. Sökülme ihtimali kalmayacak böylece. Şimdi ben videomu kapatacağım. Video dışında tamamlayacağım bunu. Daha sonrasını yine birlikte devam edelim arkadaşlar. Dikiş kısmını tamamladım. Bakın görüntümüz şu şekilde. Aslında dikilmese de olur. Şöyle göstereyim bakın. Görüntü aslında düzgün fakat ben biraz geniş kestiğim için yine biraz daraltmak adına dikeceğim. Keserken tam boyunda keserseniz ya da çok daha az benimki kadar fazla pay bırakmadan keserseniz ikinci dikişe ihtiyacınız olmayacak. Benim dikişim biraz Pardon, dikiş payım biraz büyük olduğu için bu şekilde oldu. Şimdi şu kısmı, ilk kısmı dikerken iç tarafta kalmıştı bildiğiniz gibi görüntüsü. Şöyle bakın, göstereceğim şurayı. Böyle kullanabilmek için şimdi burayı şöyle iç kısmından dikeceğim. Sadece şu lastik kısmını düzgün bir görüntü olsun diye düğümü de içine alıp şöyle dikiş atacağım buradan. Çok ince dikiş atmanıza gerek yok. Zaten triko. Şu şekilde sadece dediğim gibi lastik kısmını. Şu anda düz yüzündeyim bakın. Düz yüzünden dikiyorum ki ters kısmı düze çıkabilsin. Katlanacak kısmın. Daha sonra iç kısma geçeceğim ve iç kısımdan dikeceğim. Bu şekilde de daha sağlam olacak aslında iki taraflı dikiş attığım için. Evet, burada tamamladım bakın sadece lastik kısmını. İçten görüntü böyle, dıştan görüntümüz bu şekilde. Şimdi iğneyi şöyle iç tarafa alıp şapkamın yönünü çeviriyorum ve şöyle bir tık içeriden dikiş atıyorum. Bir alt bir üst atmanız yeterli arkadaşlar. Küçük küçük minik minik bir alt bir üst, şöyle biraz yaklaştırayım. Şu şekilde dikişimizi atıyoruz. Diğer yönde de, şu yönde de lastik kısmını yine tersten dikeceğim. Görüntü temiz olsun diye. Daha sonra da şapkamız hazırlanmış olacak. Bu şekilde tüm kenarı dikerek tamamlayalım arkadaşlar. Sonrasında da beremizi tamamlamış olalım. Dikiş kısmını tamamladıktan sonra şöyle ters yüzünü tekrar çevirip evet, şöyle bir görüntü elde ettik. Şu kısmı da şöyle katlayalım. Dilerseniz buralardan da tutturabilirsiniz.
Görüntümüz bu şekilde oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eskiyen kazaklarımızı değerlendirmek, çeşit çeşit bereler takmak için bu şekilde bereler hazırlayabilirsiniz. Eğer küçük çocuk için yapıyorsanız şu şekilde bakın. Şöyle pompon koyabilirsiniz. Küçük aksesuarlar takabilirsiniz. Birçok şekilde değerlendirilebilir arkadaşlar. Beremizin yapımı bu kadar kolay, gördüğünüz gibi şipşak hazırlayabileceğiniz, yapabileceğiniz bir bere oldu. Umuyorum ki sizler de bu fikri beğenirsiniz arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.